Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu aleyhi Resulullah. Ömer radıyallahu anh karısını döver miydi? Bu sorunun sorulma nedeni kadınları dövmek ile ilgili hadiste Ömer radıyallahu anh'ın adının geçmesidir. Ömer radıyallahu anh'ın söz konusu hadiste adının geçmesiyle onun bilinen sert mizacı ilişkilendirilip Ömer radıyallahu anh kadın dövme yanlısıydı gibi bir sonuca varılıyor. Oysa olay hiç de öyle değil. Öncelikle söz konusu hadisi zikredelim. Hadis şöyle. İyas İbni Abdullah İbni Ebu Zibab radıyallahu rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadınları dövmeyiniz buyurmuştu. Ömer radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna çıkarak kadınlar kocanı dinlemez oldular dedi. Bu üzerine Peygamber Aleyhisselam kadınların dövülmesine izin verdi. Bu defa birçok kadın Resulullah Aleyhisselam'ın hanımlarına gelerek kocanın şikayetine başladılar. Bu üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Birçok kadın Muhammed Aleyhisselam'a gelerek kocanı şikayet ediyorlar. Kadınları döven o kimseler sizin hayırlınız değildir. Konumuz özelde Ömer radıyallahu anh'ın kadınlara karşı tutumu olduğu için genel anlamda İslam'da kadın dövme meselesine girmeyeceğim. Bu ayrı ve uzun bir konu. Lakin en kısa şekilde kadın dövme konusunun kasıtlı olarak çarpıldığını, sadece en kötü durumda ve en son çare belirli ölçülerde izin verildiğini söyleyerek yetineceğim. O ayrı ve as- ayrı bir konu. Şimdi konumuza dönelim. İslam'ın geldiği toplum henüz tam anlamıyla cahiliyeden kopamamıştı. Bu birden olacak durum değildi. İnsanlar gün geçtikçe eski yanlış adetleri yavaş yavaş bırakıp İslam'a uyum sağlıyorlardı. Allah Resulü Aleyhisselam kadınları dövmeyiniz buyurunca kadının bir kısmı daha önce alışık olmadıkları rahatlık ortamını suistimal etmeye başladılar. Kadınlar kocalarına karşı aşırı derecede rahat davranmaya başlayınca bu duruma alışık olmayan erkekler rahatsız oldular. Toplum içerisinde kadınların kocalarına karşı hoş olmayan tabir yerindeyse şımarık hareketleri aile içinde düzenin bozulmasına neden oldu. Cahiliyeden gelme, baskılardan birden kurtulmanın verdiği rahatlığı abartan kadınlar ile yeni cahiliyeden gelen erkeklik konumu birden ve aşağılayıcı şekilde kaybeden erkekler şikayetçi olmaya başladılar. İşte Ömer radıyallahu anh bu noktada devreye girerek erkekler adına elçi olarak Resulullah Aleyhisselam'a gitti ve durumu arz etti. Onun gidip erkeklerin içinde olduğu durumdan bahsetmesinden yola çıkarak Ömer radıyallahu anh'ın kadını döverdi demek apaçık bir iftiradır. Evet, Ömer radıyallahu anh sert mizaçlı birisiydi. Ama onun sert mizacı haksızlık karşısında ve Allah'ın emirlerine uymak konusundaydı. Kadınları dövmek ve kadının hakkını çiğnemek onun gibi adaleti ile nam salmış bir İslam kahramanı hakkında söz konusu olamaz. Ömer radıyallahu anh'ın evliliğin korunması için eşlerin birbirlerini idare etmeleriyle ilgili nasihatlerini biliyoruz.
Onun kadınlara bakışı ile ilgili yaşanmış bir örnek vermek yeterli olacak. Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında bir adam davranışlarını beğenmediği karısını şikayet etmek için Ömer radıyallahu anh'ın evine gelir. Halifenin evine. Kapının önünde oturur ve Ömer radıyallahu anh'ın çıkmasını bekler. Derken içeride bir gürültü kopar. Ömer radıyallahu anh'ın hanımı koca İslam halifesine bağırıp çağırıyor. Fakat Ömer radıyallahu anh ağzını açıp da karısına tek kelime söylemiyor. Bu hali gören kapıdaki zavallı boynunu bükerek bütün şiddetine ve sertliğine rağmen üstelik müminleri iken, emiriyken Ömer'in hali böyle olursa benim derdime nasıl çare bulabilir diye düşünür ve kalkıp giderken Ömer de dışarı çıkar. Adamın arkasından hayrola derdin neydi diye seslenir. Adam da der ki ey müminlerin emiri, karımın kötü huylarını ve bana olan saygısını şikayet etmek üzere gelmiştim. Senin karın da sana karşı olmadık sözler söylediğini duyunca vazgeçip geri döndüm. Ve kendime müminlerin emiri karısı da böyle olunca benim derdime nasıl deva bulacak dedim. O zaman Ömer da adama şunları söyledi. Kardeşim, karımın benim üzerimdeki hakları sebebiyle ona katlanmaya çalışıyorum. Zira o benim hem aşçım, hem fırıncım, hem çamaşırcım, hem de çocuklarımın süt annesidir. Halbuki o bütün bunları yapmak zorunda değildir. Üstelik gönlümün harama meyletmesine engel de olan da odur. Bu sebeple onun yaptıklarına katlanıyorum. Bu sözleri duyan adam, ey müminlerin emiri, benim karım da aynı öyle dedi. Bunun üzerine Ömer Ala adamı, hadi kardeşim, karına katlanmaya bak, hayat dediğin göz açıp kapayana kadar geçiyor diye teselli etti. Evet, sanırım bu örnek Ömer Alah'ın karısını döver mi sorusuna cevap olarak fazlasıyla yeterli. Allah bizlere olaylara objektif bakıp Müslüman ferasetiyle anlamak ve yanlış karar verip iftira atanlardan olmamak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.